Geçtiğimiz günlerde parti binamızdan aşağı indiğimizde bir 5 yaşlarında bir çocuğun bir boğulma tehlikesi yaşadığını fark ettik. Çocuk nefes alamıyordu. Yanına gittiğimizde çocuk nefessiz bir vaziyette morarmaya da başlamıştı. Tabii orada ilk yardımda bulunmak isteyen bayanlar vardı. Su içiriyorlardı ama çocuk bilinci kaybolmak üzereydi. Bizim de uzmanlardan öğrendiğimiz, gördüğümüz, sosyal medyadan takip ettiğimiz kadarıyla Heimlich manevrası aklıma geldi. Ve soğukkanlı bir şekilde çocuğumuzu kucağımıza alarak Heimlich manevrasında bulunduk. Çocuğumuzun ağzından yüklü miktarda bir sıvı boşalması ve bir sarı cisim çıktı. Akabinde çocuk biraz daha rahat nefes aldığını görünce yanımızda bizim ilçe başkan yardımcılarımız da bulunuyordu. O an orada bulunan duran araçlar da vardı. Çocuk biraz daha rahat nefes alınca hemen çocuğu başkan yardımcılarımıza vererek hastaneye intikal ettirdik. Çocuğumuzu sonrasında da hastanede ziyaret ettik. Durumu gayet iyi. Çocuğumuzun da yüzü gülüyor. Şükürler olsun, bizim de yüzümüz gülüyor. Tabii bu tarz olaylarda soğukkanlı kalabilmenin ne kadar önemli olduğunu, hayat kurtardığını bir kez daha gördük. Sosyal medyada, ana haber bültenlerinde izlediğimiz manevraların, izlediğimiz uzmanlar tarafından izlediğimiz o Heimlich manevrasının ne kadar önemli olduğunu yaşayarak bir kez daha gördük. Şükürler olsun, çocuğumuzun hayatında belki de bir dokunuş sağladıysak ne mutlu bizlere. Çocuğumuz mutlu, bizler de mutluyuz.